Herkese merhaba arkadaşlar. Oğluşumla size bir video açılışı yapmak <laughs> istedim. Şu an gayet ciddi bir şekilde videoya bakıyor. Değil mi anneciğim? Şu anda saatlerimiz 5.30, sabahın 5.30'u. Çünkü tatile gidiyoruz. Bütün eşyalarımızı hazırladık. Her şeyimizi hazır ettik. Birazdan aşağıya inip tatil yoluna koyulacağız. Yaklaşık 9 saatlik bir yolumuz var ve ben olabildiğince yolda nasıl vakit geçiriyoruz, ne şekilde zaman geçecek, oğluşum nasıl duruyor ya da durmuyor bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve gittiğimiz yer Altınkum, Didim Altınkum. Oradan da çekimler yapmaya çalışacağım sizlere. Yaklaşık 4 gece 5 günlük bir tatil olacak. Ve ben de dediğim gibi imkanlar <laughs> dahilinde videoyu çekmeye çalışacağım. Oğluşum şu anda durmadığı için biraz sonra devam edeceğim. Şimdi yola çıktık. Bizimki bıcırdamaya başladı. Daha yaklaşık 5 dakika oldu bineli ama maalesef ki bizimki böyle hareketlere başladı. Yolumuz biraz uzun. Artık bakacağız nasıl gidecek. Daha şimdiden böyleyse yol boyunca nasıl olacak hiçbir fikrim yok. 9 saatlik bir yolumuz var. Artık hayırlısı. Şu anda Akhisar'ın çıkışındayız. Burada köfteci Ramiz varmış. Aman. Aşkım. Aşkım. Nereye geldik bebeğim biz? Mama yemeğe mi geldi? Mama yemeğe geldik. Şimdi Ramiz Köfte'ye geldik. Akhisar'ın çıkışında burası. Hem acıktık hem de artık çok yorulduk. Araba yolculuğu gerçekten sıcakta hiç çekilmiyor.
Ben de hani kucağımda uyumadı, şeyde uyumadı, pusette uyumadı, kucağımda uyutmak zorunda kaldım. İnanın çok çok zor oldu. 1 saat 20 dakika kucağımda uyudu ve ben pozisyonu hiç değiştiremedim. Sağ tarafım iptal şu anda, kol ve bacak. O yüzden iyi ki durabildik ki hani gelebildik buraya. Bakalım şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Saat 11 falan. Daha yaklaşık 2,5 saatlik yolumuz var. Ama daha ne kadar mola veririz, ne yaparız ederiz bilmiyorum. Devamında artık videoya devam edeceğiz. Reçeller. Aa, ceviz reçeli var.
Oo, parçacıklı fındık ezmesi, parçacıklı yer fıstığı ezmesi.
Oo. Aa, tam bizlik var ya.
Neler yapıyorsunuz ya?
Tam bizlik yemin ederim.
Oha, bildiğin fındıklar çok iyi lan.
Evet.
Baksana.
Evet, içinde bayağı bildiğiniz bütün bütün fındıklar var.
%80 fındık.
Bu Guru Bey nereninmiş, kiminmiş ben anlamadım ama bayağı ürün yapmışlar yani.
Çok iyi. Bayağı iyi. Ballı badem ezmesi.
Oo, ay Recep.
Kakaolu fındık kreması. Bunların hepsi var ya şey ha.
Aşkım biz bunlardan yesek ölürüz herhalde şeyden, kilodan.
Hadi.
Kahvaltı bombaları o.
Konya tahin pekmezi bunlar.
Konya'dayım pekmez. Aha bizim buraların ha. Beyaz o mis mis. Burada ben organik.
Tamam bir tane.
Burada klasik dondurmalar.
Sıkıldım. Seni kucağımıza alalım birazcık.
Oğlum da sıkıldı. Oğlum. Sıkıldın mı anneciğim? Yesin annesini, sıkıldım farkındayım. Gel bir de diğer tarafı gezelim şöyle. Bunlar neymiş? Dökme helva ama Türk kahveli falan helvalar var. İlginç helvalar var.
Ballar Hayriye.
Aa, bal.
Tamam.
Meşhur Siirt balı.
Tek. Ne oldu bebeğim? Sıkıldım. Sıkıldım. Tamam. Tamam. Gel bakalım kucağıma benim. Babişkosunun bir tanesi. Çat çat çat.
Belini aman açma da. Beline dikkat et. İndir iyice. Çarpılır yoksa. Kestane şekerleri. Bu kardelen bildiğim kadarıyla iyi bir kestane. Bunu biliyorum önceden. Leblebiler var şorumdan. Burada bayağı fazla şey var. İncir lokumu. İlk defa duydum. Kestane lokumu. Bu efsanedir bence. Burada lokumlar, pişmaniyeler. Yine kalori bombaları. Daha devamı var. Çok fazla şey var. Birazdan inşallah yemeğimiz yedikten sonra göstereceğim diye düşünüyorum. Devam edeceğim. Burada zeytinyağları, soya sosları var, sirkeler var.
Babişkosu.
Buralarda nelermiş bunlar? Keten tohumu, yağlar falan var. Böyle değişik kremler var.
Ha.
Çok ilginç, çok birbirinden farklı farklı ürünler var. Hiç böyle bir yer görmemiştim. Menengiç kahveleri, Osmanlı kahveleri, burada zeytinyağlar. Aa, burası da çok dolu dolu bir yer. Ama en güzeli benim oğlum. En güzeli. Değil mi anneciğim? Aşkım. Böyle Bora. Aşkım. İyi misin? İyi misin? Yerim seni. Çok güzel. Tadına baksana. Köftelerimiz geldi. Biz tabii dayanamadık, yedik, çok fazla açız. Kasap köfte, kaşarlı köfte karışık söyledik. Ayran zaten göstermiştim böyle mükemmel. Şeyi, mekanı. Kimlik?
Odamıza geldik. Biraz geç saatte geldiğimiz için çok alelacele bir şekilde, şu an saat 4 çünkü. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Biz de acele acele hazırlandık, giyindik ve plaja gideceğiz. Çok uzun kalamayacağız ama ben de hani videoyu biraz atlatarak çekmek zorunda kaldım. Yarın inşallah daha ayrıntılı çekeceğim. Artık vloga devam ederim. İlk defa oğlumuz denize <laughs> girecek. Onun da görüntülerini mutlaka çekeceğim. Çünkü hatıra kalmasını istiyorum. Ne tepki verecek hiçbir fikrim yok. Güzelce onu giydirdik. Kremini de sürdük bütün her yerine. Biz de güzelce giyindik, hazırlandık. Şimdi denize gidiyoruz.